Yaşamı tehdit eden acil durumlarda zamandan anda mevcudiyete doğru bilinç değişimi bazen doğal bir biçimde meydana gelir. Bir geçmişe ve geleceğe sahip kişilik bir an için geri çekilir ve onun yerini çok sessiz ama aynı zamanda çok uyanık ve tetik olan yoğun bir bilinçli mevcudiyet alır. O durumda nasıl bir tepkinin gösterilmesi gerekiyorsa bu o bilinç halinden ortaya çıkar. Bazı insanların dağcılık, otomobil yarışı gibi tehlikeli faaliyetlere katılmalarının nedeni, onlar bunun farkında olmasalar da bu faaliyetlerin onları şimdi de zamandan, sorunlardan, düşünmekten, kişiliğin yüklerinden özgür olan o yoğun bir biçimde canlı halde bulunmaya zorlamasıdır. Bu faaliyetler sırasında şimdiki andan bir saniye bile uzaklaşmak ölüm anlamına gelebilir. Ne yazık ki onlar bu hal içinde olabilmek için belli bir faaliyete bağlı ve muhtaç olurlar. Ama sizin bunun için dağların zirvelerine tırmanmanız gerekmez. Siz bu hal içine şimdi girebilirsiniz. Kadim zamanlardan beri tüm geleneklerin spiritüel üstadları spiritüel boyutun anahtarı olarak şimdiyi işaret etmişlerdir. Buna rağmen görünüşte o bir sır olarak kalmıştır. O kesinlikle kiliselerde ve tapınaklarda öğretilmez. Eğer siz bir kiliseye giderseniz İncil'den yarını düşünmeyin çünkü yarın kendi başının çaresine bakacaktır. Ya da ellerini sabana koyup geriye bakan hiç kimse Tanrı'nın alemine giremez gibi sözlerin okunduğunu duyabilirsiniz. Ya da yarın için endişelenmeden sonsuz şimdi de rahatlık içinde yaşayan ve geçimleri Tanrı tarafından bol bol sağlanan güzel çiçekler hakkındaki parçayı dinleyebilirsiniz. Bu öğretilerin derinliği ve radikal doğası anlaşılıp kabul edilmemiştir. Görünüşte hiç kimse bu öğretilerin yaşanması ve böylece derin bir içsel değişim dönüşüm meydana getirmesi için verilmiş olduklarını idrak etmemiştir. Zen'in tüm özü şimdinin bıçak sırtında yürümekten, hiçbir sorunun, hiçbir ızdırabın, özdesiz olmayan hiçbir şeyin içinizde barınamayacağı ölçüde tamamen, bütünüyle şimdi de mevcut olmaktan oluşur. Şimdi de zamanın yokluğunda tüm sorunlarınız ortadan kalkar. Izdırabın zamana ihtiyacı vardır. O şimdi de varlığını sürdüremez. Büyük Zen Üstadı Rinzai, öğrencilerinin dikkatini zamandan uzaklaştırabilmek için sık sık parmağını kaldırıp yavaşça şöyle sorardı. Şu anda eksik olan nedir? Bu zihin düzeyinde bir yanıtı gerektirmeyen güçlü bir soruydu. O sizin dikkatinizi derin bir biçimde şimdiye çekmek için tasarlanmıştı. Zen geleneğinde benzer bir soru da şudur. Eğer şimdi değilse ne zaman?
Şimdi ayrıca İslam'ın mistik kolu olan Sufizm öğretisinin de merkezini oluşturur. Sufilerin, Sufi şimdiki anın çocuğudur diye bir deyişi vardır. Ve Sufizmin büyük şairi ve öğretmeni Mevlana Celaleddin Rumi şöyle der: Geçmiş ve gelecek Tanrı'yı bizim gözümüzden saklar. Her ikisini de ateşe atıp yakın. on üçüncü yüzyılın spiritüel öğretmeni Üstad Eckhart tüm bunları çok güzel bir biçimde özetlemiştir. Zaman, ışığın bize erişmesini engelleyen şeydir. Tanrı ile aramızda zamandan daha büyük bir engel yoktur. Öyleyse şimdiki anı yadsımayı ve ona direnmeyi içeren eski kalıbı kırın. Gerekmediği zaman dikkatinizi geçmiş ve gelecekten çekmeyi uygulamanız haline getirin. Günlük yaşamda zaman boyutunun dışına mümkün olduğunca çok çıkın. Eğer şimdiye direkt olarak girmeyi zor buluyorsanız, işe zihninizin alışkanlık haline getirdiği şimdiden kaçma eğilimini gözlemleyerek başlayın. O zaman geleceğin genelde şimdiki andan daha iyi ya da daha kötü olarak hayal edildiğini gözlemleyeceksiniz. Eğer hayal edilen gelecek daha iyi ise bu size umut ya da zevkli bir beklenti verir. Eğer o daha kötüyse endişe yaratır. Her ikisi de illüzyondur. Kendinizi gözlemleme yoluyla otomatik olarak yaşamınızda daha fazla mevcut olmaya başlarsınız. Mevcut olmadığınızı fark ettiğiniz anda mevcut olursunuz. Zihninizi gözlemleyebildiğinizde artık onun kapanına kısılı değilsinizdir. Bu durumda bir başka etken, zihne ait olmayan bir etken devreye girmiştir. Tanık olan mevcudiyet. Zihninizin, düşüncelerinizin, duygularınızın, değişik durumlarda gösterdiğiniz tepkilerin izleyicisi olarak orada mevcut olun. Kendi tepkilerinizle en azından tepki vermenize neden olan durum ya da kişiyle ilgilendiğiniz kadar ilgilenin. Ayrıca dikkatinizin ne kadar sık bir biçimde geçmişte ya da gelecekte bulunduğuna dikkat edin. Gözlemlediğiniz şeyi yargılamayın ya da analiz etmeyin. Düşünceyi izleyin, duyguyu hissedin, tepkiyi gözlemleyin. Onlardan kişisel bir sorun çıkarmayın. O zaman gözlemlediğiniz bu şeylerden daha güçlü bir şeyi hissedeceksiniz. Zihninizin içeriğinin ardındaki sessiz, gözlemleyen mevcudiyeti, sessiz izleyiciyi. İmajınızın tehdit edilmesi, yaşamınızda korku yaratan bir sorunla karşılaşmanız, işlerin kötüye gitmesi ya da geçmişten duygusal bir kompleksin ortaya çıkması gibi belli durumlar, güçlü bir duygusal birikime sahip bir tepkiyi tahrik ettiğinde ortada yoğun bir mevcudiyete ihtiyaç vardır. Bu olaylarda sizin eğiliminiz bilinçsiz hale gelmektir. O durumda tepki ya da duygu sizi ele geçirir. Siz o olursunuz. Siz onu oynarsınız. Siz kendinizi haklı, karşı tarafı haksız çıkarır, saldırır, savunursunuz. Ancak bu siz değilsinizdir. Bu tepkisel kalıptır. Zihnin alışılmış varoluş biçimidir.
Zihinle özdeşleşme ona daha fazla enerji verir. Zihni gözlemleme ise ondan enerji çeker. Zihinle özdeşleşme daha fazla zaman yaratır, zihni gözlemleme zamansız sonsuz boyutu açar. Zihinden çekilen enerji mevcudiyete dönüşür. Bir kez siz mevcut olmanın ne anlama geldiğini hissedebildiğinizde, zamana pratik nedenlerden ötürü ihtiyaç olmadığında zaman boyutunun dışına çıkmayı seçmek ve şimdiye daha derin bir biçimde girmek çok daha kolay hale gelir. Bu sizin pratik nedenlerden ötürü ona başvurmanız gerektiğinde zamanı, geçmişi ya da geleceği kullanma yeteneğinizi azaltmaz. Bu sizin zihninizi kullanma yeteneğinizi zayıflatmaz. Aslında bu onu güçlendirir. Siz zihninizi kullandığınızda o daha keskin, daha odaklanmış olacaktır.